Bitmediniz ama ya. Salak mısın nesin?
Ay, tipi kes. Bak bak, spor arabaya arkadan çarpan kaskos Şahin gibi. Harbiden. <laughs> Peşinden gidiyor ya.
Yaprak. Ya iyi misin sen?
Ha?
İyi misin? Ne oldu?
İyiyim. Ya sonra konuşuruz Oğuz ya.
Lan!
Ne oluyor be?
Efendim?
Merve neredesin?
Bir arkadaşımlayım da bir sakıncası mı vardı?
Yo. <laughs> Sosyalleşeceksin tabii ya, en doğal hakkın.
O değil de sen böyle bir bağırarak mı girdin lafa?
Yok be, yok. Benim hiç öyle problemlerim, öyle bir derdim yok. Benim ses bas bariton ya. Böyle, böyle Pavarotti gibi böyle kilitledin mi karşı taraftan duyulur, camlar titrer. Belediye başkanı arar der ki Gökhan Bey bir sorun mu var? Derdiniz bu, tasınız. Ben sana bir şey diyeceğim aslında.
Hmm, dinliyorum.
Bu makyajın böyle çok mu? Hani ağır mı bugün?
Nasıl yani?
Ya hayır, sen böyle e, kınaya gider gibi de şey yapmazdın. Merak içerisindeyim.
Sen bana bir şey mi ima ediyorsun? Ya karışıyorsan bileyim yani.
<laughs> Aşağı, aşağı ağzından yer alsın bak. Bu istirham ediyorum doğrusu. Ben bu lafları yakıştıramıyorum sana. Benim derdim şu bak. Böyle yüzünü yıka, nefes alsın o cilt ya. Ya aman maazallah sonra böyle at hırsızı gibi uyanırsın sabah. O korkum ondan. Hayatımın anlamı.
Benim kapatmam lazım, sonra konuşuruz.
Merve. Alo. Alo. Arkadaşın da iddianı da var ya. Ah. Günaydın Merve. Şortun boyu bugün biraz kısa yakın.
Ee?
Açmış seni ya.
Hmm, sağ ol canım.
Merve.
Ha?
Bu at hırsızının ne işi var burada?
Ben çağırdım. Yani görüşmemi istemiyor musun?
Ne alaka kızım ya?
Hani ben dans kolundaydım ya.
<laughs> Evet.
Göksel de benim tangodan partnerimdi. Sonra sen Allah manyağı gittin ilk derse çocuğa kafa attın ya.
Ha, evet.
Günaydın Merve.
Ya günaydın.
Günaydın Gökhan. Salon hazır Merve. İstersen ilk adımlarla başlayabiliriz.
Tamam. Ya ortam bence müsait ya. Yani temel adımları bence burada da alabiliriz. Değil mi Gökhan? Değil mi Gökhan?
Okey.
Başlayalım o zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.